Sinemaya gitme vakti.
Çok severim prensesleri.
Batman varmış baksana.
Gelin, biletler burada. Prensesli filme girebilir miyiz? Alın, işte bu da ücretiniz. Buyurun, işte biletleriniz. Şimdi içeri girebilirsiniz.
Batman bileti bize de.
Paraları görelim önce. Hadi girin şimdi içeri. Ben de yola koyulayım bari.
Oley! Film başladı sonunda. Ama fare çıktı karşımıza.
Sizi gidi şapşallar sizi. Nasıl da kandırdım hepinizi.
Olamaz! Kandırmış bizi. Hemen aramalıyız polisi. Hırsızı yakalayın lütfen. Sinemadan izliyorum sizi ben.
Hadi bakalım görev başına. Fare, dur kaçma.
Fare köprüyü kaldırdı ama polis amca atladı cesurca.
Yol tuzaklarını açayım ve lastiklerini patlatayım. Sonun geldi pis fare.
Ne heyecanlı filmdi be. Açık havada oyun oynuyoruz. Arkadaşımla çok eğleniyoruz. Küçük bir kuş uçuyor şurada. Hey robot, içine girdi galiba.
Kapana kısıldım burada. Çıkış yolu nerede acaba?
Deliye döndüm bir anda. Yavru aslan, ne oluyor bana?
Hey, ne ki şu yerdeki? Galiba bu robotun dişlisi.
Anne aslan meraklanma. Asacağım çamaşırları anında.
Sevgili robot, teşekkür ederim.
Eyvah, bir dişli daha kaybettim.
Yere düştü bir dişli daha. İyi ki fark ediverdim anında.
İzle şimdi çılgın dansımı. Hadi şimdi sen dene şansını.
Kardeşi tam başlayacakken bir dişli daha eksildi içinden.
Güle güle gitmeliyim. Bu odayı hemen terk etmeliyim. Bu kuş bırakmayacak peşimi. Son dişlimi de düşüverdi. Göğsümdeki son parçada uçuyor şimdi kuşun gagasında.
Sevgili kuş, hadi anlaşalım. O dişliyi bana ver bakalım. Hadi kuşçuk, çık buradan. Karşınızda tamirci yavru aslan. Yardımlaşmak çok eğlenceli. Yine izlemeye gelin bizi. Bir çukur var orada. Nasıl geçebiliriz ki karşıya? Bu bulmacayı çözmeliyiz sanki. Gönderelim önce kırmızı kareyi. Nişan almalıyım güzelce. Tam yerine otursun diye. Tam yerine oturunca kare bir basamak oluştu yerde. Mor top, sıra sende. Uç bakalım sen de yerine. Yeşil piramit sona kaldı. Oley! Çözdük bile bulmacayı. Zıplayarak geçiyorum karşıya. Kavuştum yine arkadaşlarıma. Birden inmeye başladık aşağıya.
Evet millet, herkes yerine. Ama bir şeyler eksik mi ne? Trambolinle oraya zıplayayım ve eksik parçaları bulayım. Mavi piramit, hadi gel. Şekiller takımı çok güzel. Başka ne lazım bana? Sarı bir top bulmalı daha. Sarı top, zıpla hadi. Komik bir yüzü var değil mi? Şimdi bir değil iki tane. Bu iş halloldu bence. Aşağı inip kontrol edeyim. Neler olacak bir göreyim. Haydi binelim gökkuşağı köprüsüne. Anneciğim baksana. Bana benzeyen peluş yapsana. Getir bakalım malzemeleri. Hemencecik dikerim şimdi. Dikiş yapmak çok eğlenceli. Nasıl? Benzedi değil mi? Biraz da oynayayım bari.
Onu şakalayacağım şimdi. Biraz ip kullanalım ve şu peluşu canlandıralım. Haha! Nasıl da korktu ama. Cidden canlıymış bu ya. Ay, kurtarın beni.
Seninle iyi anlaşacağız gibi. Hadi dışarı çıkalım. Biraz oyun oynayalım.
Aslan leziz görünüyor.
Galiba bir şey beni söküyor. Hey sinek, yapmasana. Uçmaya başladım havada.
Seni ağaçtan kurtaralım ve içini kumla dolduralım. Doldur doldur içini. Acaba bu kum yetecek mi? Çok güçlü oldun şimdi. Kum sana yaradı belli ki.
Artık zarar veremezsiniz bana. Yamuldu burunları baksana.
Hadi hazine avına. İşte donmuş bir anka. İşte ikinci mağara. Geçelim buradan hızlıca. Üçüncü mağaraya girdiğimde işte sihirli lamba ileride. Sessizce almalıyım onu. Uyandırmamalıyım kuçu kuçuyu. Diğer lambayı da alsam mı? Kuçu kuçu bana kızar mı? Lambayı alınca üstünden köpek hırladı aniden. Hadi kaç yavru aslan. Ayvayı yersin yakalanırsan. Yok mu kaçmanın bir yolu? Hadi kuçu kuçu kovala topu. İşte son mağaradayım. Ama buradan nasıl çıkacağım? Bir fikir geliyor aklıma. İşe yarar mı acaba? Eyvah, gelecek şimdi. Hadi lamba, göster sihrini. Anka kuşu serbest kaldı. Bakalım beni kurtaracak mı? Köpek kayıp düşünce Anka uçurdu beni göklere. Planım çok iyiydi değil mi? Sonunda aldım hazineyi.
Önce robotumu boyayacağım. Sonra milletin canını sıkacağım. Evet, her şey hazır sanırım. Hadi yaramazlığa başlayalım. Tut bakalım tenis topunu.
Hey, kim attı bana bunu?
Şunları da tut bakalım. Hoşuna gitti mi aslanım?
Bir şeyler geliyor her yandan. Uzaklaşmalıyım hemen buradan. Bugün hava çok güzel bence. Baksana şu sinsi ayak izlerine. İhtiyacım var yardımına. Yardım eder misin bana uçağınla? İşte top geldi yüzüme. Babacığım, hadi sıra sende.
Geliyorum oğlum, dayan. Gökkuşağı yağdıracağım birazdan.
Iy, nereden geliyor bu ya?
Haha, yakaladım seni sonunda. Bu güneşli günde balonumla süzül bakalım uzaklara.
Hey, gökte bir şey var sanki. Aa, o bizim kötü kirpi değil mi?
Robot zırhım tamamlandı. Şimdi uçma zamanı. Havada hıp hızlı giderim. Bulutlar kadar yüksekteyim. Bir kuş yardım istiyor. Çünkü yumurtası aşağı düşüyor. Hadi robot, son hız aşı. Son anda yakaladım yumurtayı. Yumurtayı yuvaya geri koyalım.
Sağ ol aslan, minnettarım. Aslan, aslan, yardım et bana.
Sizin için ne yapabilirim acaba?
İneğim dağın tepesine çıktı. Sonra inemedi, orada kaldı.
Sen meraklanma teyzeciğim. Şimdi ineğini indiririm.
Evladım, teşekkürler sana.
Kabağım da ne güzel ya. Eyvah! Kabak düştü kamyondan.
Hey, çekil yoldan.
Ben yürürüm. Me, me.
Küçük kuzu tehlikede. Hemen ona yetiştim. Dev kabağın önüne geçtim. Amcaya kabağını geri verelim.
Süper aslan, teşekkür ederim.
Aşı olmaya geldik ama çok korkuyorum şu anda.
Kolumuz acımadı bile.
Ben olmayacağım, bana ne?
Aşılarımızı olduk güzelce.
Çocuklar, aferin size. Dondurmayı hak ettiniz bence. Bana yok mu ya? Aşı olmayana yok dondurma. Çok korkuyorum iğneden ya. Şu pastalara baksana. Ablanın elindeki şırınga bir fikir getirdi aklıma. Şuraya birkaç çizgi ekleyeyim. Sonra da fotoğraf çekinelim. Hey anne, baksana. Aşı yaptırdım ben de koluma. Bu iz ne acaba? Krema mı sürdün koluna? Gözlerini sıkıca bağlayalım. Hadi gir içeri bakalım. Aşımı yapmadı galiba. Emin misin? Baksana koluna. Al bakalım, hak ettin dondurmayı.
Vay, baksanıza fırtınaya. Ah, buluta çarptık galiba.
Siz uyandırdınız beni. Parçalayacağım roketinizi.
Of, çok sert düştük ya. Ne yapsak şimdi acaba?
Aa, yemesene ya beni.
Hey, kardeşimi ver hemen geri. Geliyorum seni kurtarmaya. Pişt, beni de atsana ağzına. Evet, kolayca girdim içeri. Hapşırtacağım şimdi seni.
Ha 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 hapşu. Bana yapılır mı be bu?
Bu taş kovalıyor bizi. Hiç sevmedim bu gezegeni. Göz takalım. Ruj biraz da. Taş çok şaşıracak buna.
Merhaba güzel taş hanım. Siz de isterseniz tanışalım.
Hey Bulut, baksana bana.
Çok sinirlendim şu anda.
Roketlerimizi geri aldık baksana.
Siz hayallerimle oynadınız.
3, 2, 1, hadi uçalım.
Bir dahakine sizi yakalayacağım.